İstanbulluların bir süredir akıllarındaki en önemli sorulardan birisi oturdukları bina olası bir İstanbul depremine karşı riskli mi değil mi?
Bu soruyu yanıtlamanın birden fazla yolu var. Ön tarama çalışması var. Çeşitli laboratuvarlardan bir takım testler yaptırılabiliyor. Ama vatandaşın hızlıca hem binasıyla ilgili farkındalığını geliştirecek hem de zemin verileri ve bina verilerini girdiklerinde alabilecekleri bir rapor sunmak istedik.
Depreme Yenilme mobil uygulaması size binanızın risk durumuna ilişkin bilgi veriyor. Birkaç dakikalık yapılan hesaplamalar sonucunda binanızın dayanıklılığına ilişkin tahmin raporu oluşturuluyor.
İndirip ücretsiz bir şekilde telefonumuza kuruyoruz. Daha sonrasında kayıt ol ekranında kayıt işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Daha sonra binamızın adresini girdiğimiz bir bölüm var. Bunu harita üzerinden de yerimizi seçerek, binamızın yerini seçerek gerçekleştirebiliyoruz. Daha sonrasında binamızla ilgili bir takım bilgiler soruyor bize. Binamızın yapım yılını, kaç katlı, işte binamızdaki yapım tipine, betonarme mi, yığma mı, zemin ve bina bilgileriyle kullanarak oluşturduğumuz algoritmayla bir skor üretiyor. Bu skor 2 ve üstü skorlarsa biraz daha riskin düşük olduğunu ifade ediyor.
Uygulamaya son bir ayda gösterilen ilgi 15 kat artmış durumda.
Daha detaylı tarama için bizim ön tarama testimize başvurabilirler. Sonrasında istanbulyenileniyor.com üzerinden binalarını yenilemek için başvuruda bulunabilirler.